Set 89'un çözümüyle karşınızdayım sevgili arkadaşlar. İki basamaklı A5 doğal sayısı asal çarpanlara ayrılmış hali x kare çarpı y olduğuna göre x'in en büyük değeri kaçtır diye bize sormuş. Sevgili arkadaşlar, burada iki basamaklı bir sayı var. Bir kere sonu 5 ile bittiği için içinde bir tane 5 olmak zorunda. Yani ya x 5 olacak ya da y 5 olacak. Şimdi mantıken y 5 olursa, y 5 olursa. Şimdi yan tarafına ne verebiliriz arkadaşlar? X'in en büyük değeri diyor ya. Şimdi 2 vermek mantıklı değil arkadaşlar. En büyük değerini bulmaya çalışıyorum ya. Mesela X'e burada 5 vermenin mantığı var mı? Yok, 5 veremem çünkü X ve Y farklı sayılar olmalı. Asal çarpanlara ayrılmış hali diyor bu. O zaman X'e mesela 7'nin karesini verebilir miyim arkadaşlar? 7'nin karesi ne olur? 49 çarpı 5'ten. Bu büyük bir sayı çıktı. 2 basamaklı çıkmıyor. Biz 2 basamaklı bir sayı ayırıyoruz. O zaman arkadaşlar bence burada X 7 olamayacağına göre X 5 olacak. 5'in karesi 25. Mesela Y de 3 olacak mesela bu durumda. O zaman zaten 3 olacak direkt. Mesela demeyeyim, 3 olacak. 5'in karesi 25. Çarpı 3'ten de 75 oldu gördüğünüz üzere. O zaman x'in en büyük değeri 5 olabilir. Zaten 7 olamadığına göre konu kapanmıştır arkadaşlar. Pozitif bölen sayısı 2 olan birbirinden farklı 3 sayının çarpımı, pozitif bölen sayısı 2 olan birbirinden farklı 3 sayının çarpımı şeklinde olan sayılara bir kağıda yazılıyor diyor. Buna göre aşağıdaki hangisi yanlış yazılmıştır diyor. Arkadaşlar pozitif bölen sayısı 2 olan birbirinden farklı 3 sayının çarpımı şeklinde olan sayılar yazılıyor diyor. Şimdi arkadaşlar mantıklı düşünün, birbirinden farklı 3 sayının çarpımı şeklinde yazılıyor ya. Arkadaşlar 115 nasıl yazılabilir? 115 sadece 3 çarpı 23 diye yazılıyor. Direkt gözüme çarptı zaten. 3 çarpı 23. Başka şekilde yazamazsın. Birbirinden farklı 3 sayının çarpımı şeklinde yazamazsın. O yüzden bu yanlış yazılmış. Yani bu bizim istediğimiz şeyi vermiyor sevgili arkadaşlar. O yüzden bu birbirinden farklı 3 sayının çarpımı olmuyor diyebiliriz. Cevabımız Edirne oluyor bu durumda. Evet. Güzel. Yeni nesil bir soru sevgili arkadaşlar. Ben de sınav tarzını çok iyi kavramış bir soru. Hemen bakalım. Aşağıdaki çizgiler bir sayının kaç basamaklı olduğunu ve asal çarpanları ayırmış biçimde kaç tane asal sayı olduğunu göstermektedir. Basamak sayısı 3 basamaklı, 2 tane asal çarpanı varmış. 3 basamaklı sayının son rakamını da şurada veriyor. Okey. Buna göre şöyle bir şey vermiş. 3 basamaklı, sonu 5 ile bitiyor. Yani AB 5 sayısı arkadaşlar bu. Ve 3 tane asal çarpanı var bunun. Şimdi bir kere asal çarpanlardan biri kesin 5 bu arada. Diğer ikisini bilmiyoruz. Asal çarpanların toplamı tek sayıdır diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada asal çarpanlar ne olabilir? Asal sayılar olabilir. 2, 3, 5 gibi olabilir. Şimdi sevgili arkadaşlar bence bunun içerisinde 2 yok. Neden 2 yok? Çünkü 2 olsaydı eğer içerisinde sonu 5 çıkmazdı. Sonu çift çıkardı. Yani bunun asal çarpanlar içerisinde 2 olsaydı sonu çift çıkardı. Çünkü içinde bir tane bile çift olsa sonu çift çıkar. O zaman bunun asal çarpanları 5, 7, 11 veya 5, 11, 13 gibi bir şey. O yüzden sen bunun asal çarpanlarının toplamı tek sayıdır diyor. Yani asal çarpanların hepsi tek yani. Tek artı, tek artı, teki topluyorsun. Sonuç ne çıkar? Sonuç tek çıkar. Bir doğru. En küçük asal çarpanı 3'tür. Bilemem. Belki de 7 ve 11. Bilemem. O yüzden 9. En büyük asal çarpanı en fazla 11 olabilir. Yo, 13 de olabilir. Niye olmasın ki 13? Yazarım. 13, 13'ü 3 yazarım. O da olur arkadaşlar. O yüzden bu da garanti değil. Kesinlikle doğrudur. Yalnızca bir kesinlikle doğrudur. Gayet güzel ve sınav tarzı bir soru. Diğer setlerin çözümüyle karşınızda olacağız.